Herkese merhaba. Bugün size inanılmaz lezzetli köri soslu mantarlı bir tavuk tarifi vermek istiyorum. Kesinlikle bayılacağınız çok lezzetli bir tarif. Öncelikle onu söylemek istiyorum. Bunun için küçük küçük doğradığımız tavuklarımızı iyice kavuruyoruz arkadaşlar. Makarnamız için de bir kenara ben suyumuzu koydum. İçine tuz da attım. Mantarlarımızı bu şekilde ince ince doğradım. Kültür mantarı kullandım burada. Tavuklarımızı da birleştirdim mantarımı. Güzelce yaklaşık bir on dakika kadar kavuruyoruz. Makarnamızı koydum. İçerisine yaklaşık bir çay kaşığı, bir tatlı kaşığı kadar zerdeçal koydum. Ee, o sarı rengini verecek olan madde bu. Hiçbir tadını bozmuyor. Kesinlikle emin olabilirsiniz. Harika bir lezzet oluyor. Tavuğumuzun içerisine çok az bir yağ koydum. Çok az bir şey koydum, onu söyleyeyim. Bir paket kremamız vardı. Kremamızı da koyuyoruz. İsteyen kremanın yarısını makarnayı da kullanabilir. Size bırakıyorum. Yaklaşık bir iki üç dakika kremayla birlikte bu şekilde pişireceğiz arkadaşlar. İçerisine e, körimizi koyuyoruz. Köri miktarını size bırakıyorum. Yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar köri kullandım ben. Güzelce karıştırıyoruz. Tuzumuzu ilave ediyoruz. Birazcık da karabiber. Bu üç tane baharat yeterli olacaktır. Hafif suyunu çekene kadar pişirmeniz yeterli arkadaşlar. Çok da pişirmeyin. Ee, su yani böyle kremasıyla daha da lezzetli oluyor, onu söyleyeyim. Bu arada makarnanın da dibine şöyle bir tereyağı gezdirdim. Onunla karıştıracağım. Böyle bir çevirdikten sonra afiyetle yiyebilirsiniz. Şöyle de göstereyim. Gerçekten inanılmaz bir lezzet oluyor. Onu size söyleyeyim. Tavuk dünyasında yediğiniz o e, tabaklardan hiçbir farkı olmayacak. Harika oluyor. Son halini şu şekilde göstermek istiyorum. Arkadaşlar muhakkak denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdiden afiyet olsun.